Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle ikinci sınıf zamanı ölçme konusunu işleyeceğiz. Sizlerle dakika, saat, gün, hafta, ay, mevsim, yıl konularını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Kübra sağlıklı olmak için her gün on sekiz ile on dokuz saatleri arasında yürüyüş yapıyor. Kübra kaç dakika spor yapıyor? Saat on sekiz, akşam altı, saat on dokuz, akşam yedi demek. Kübra'nın kaç dakika spor yaptığını bulalım. Akrep altıdan yediye gelmiş. Akrebin altıdan yediye gelebilmesi için yelkovanın bir tur atması gerekir. Yelkovanın bir tur atması demek ne demek şimdi ona bakalım. Analog saatlerde her sayı arası beş dakikadır. Şimdi bir tur attığında kaç dakika geçtiğini bulalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. altmış dakika geçmiş. Yelkovan altmış dakikalık süreyi tamamladığında akrep bir saat ilerlemiş olur. Kübra her gün altmış dakika spor yapmaktadır. O zaman altmış dakika bir saattir. altmış dakika bir saattir. Şimdi devam edelim. Dünyanın kendi etrafında dönüşünü tamamlaması bir gündür. Dünyanın kendi etrafında bir tam tur atması için yirmi dört saat geçmesi gerekir. O zaman bir gün yirmi dört saattir deriz. Bir gün yirmi dört saattir. Devam edelim. Peki çocuklar, bir hafta kaç gündür? Hemen sayalım, bir haftanın kaç gün olduğunu bulalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesiye bir, salıya iki, çarşambaya üç, perşembeye dört, cumaya beş, cumartesiye altı, pazara yedi dersek bir haftanın yedi gün olduğunu söyleriz. Bir hafta yedi gündür. Şimdi devam edelim. Evet, Nisan ayı takvimini inceleyelim. Birinci gün pazartesiymiş, ikinci günü salı, üçüncü günü çarşamba, dördüncü günü perşembe, beşinci günü cuma, altıncı günü cumartesi, yedinci günü pazarmış. Yani bir hafta geçmiş oluyor. Evet, bir hafta geçti. Devam ediyoruz yediden sonra sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İkinci hafta bitmiş oluyor. Devam edelim. Sonra on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir diye üçüncü hafta geçmiş oluyor.
Mesela Nisan'ın on dokuzunun hangi güne denk geldiğini bulabilmek için yukarıya doğru gidiyorum ve Cuma'ya denk geldiğini görüyorum. Nisan'ın on üçünün cumartesiye denk geldiğini görüyorum. Nisan'ın sekizinin pazartesiye denk geldiğini görüyorum. Devam edelim. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Dördüncü hafta geçmiş oluyor. yirmi dokuz, otuz. otuzda bir ay bitmiş oluyor. Bir ayı otuz gün olarak kabul ediyoruz. Devam edelim. Peki bir ayda kaç tane hafta saydık? bir, iki, üç, dört. Bir ay dört haftadır. Devam edelim. Bir ayı otuz gün kabul ediyorduk. Ama bazı aylar otuz, bazı aylar otuz bir gündür. Şubat ayı ise özel bir aydır. Şubat ayı yirmi sekiz gündür. dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Şimdi hangi ayların otuz, hangi ayların otuz bir çektiğini nasıl bulacağız ona bakalım. Elimi yumruk yapıyorum. Tümseklerin ve çukurların olduğunu görüyorum. Tümsekleri otuz bir gün, çukurları otuz gün kabul edeceğiz. Hemen başlayalım. Ocak otuz bir gün, çukura iniyorum. Şubat yirmi sekiz gün, Mart otuz bir gün, çukura iniyorum. Nisan otuz gün, tümseye çıkıyorum. Mayıs otuz bir gün, çukura iniyorum. Haziran otuz gün, Temmuz, bakın tümseye çıkıyorum. Temmuz otuz bir gün. Hemen yanına diğer elimi getiriyorum. Yine tümsek var. Ağustos da otuz bir gün. İniyorum. Eylül otuz gün. Tümseye çıkıyorum. Ekim otuz bir gün. Çukura iniyorum. Kasım otuz gün. Tümseye çıkıyorum. Aralık otuz bir gün. Evet, şimdi tekrar edelim. Ocak otuz bir gündü. Hemen yazalım. Ocak otuz bir. Şubat çukura geliyordu. Zaten Şubat'ın özel bir hali vardı. Şubat yirmi sekiz gündü. Şubat yirmi sekiz. Devam ediyorum. Mart'ta tümseye çıkıyorum. Tümsek otuz bir gün. Mart otuz bir gün çekiyor. Devam ediyorum. Nisan çukura denk geliyor. Nisan otuz gün. Mayıs tümseye denk geliyor. Mayıs otuz bir gün. Haziran çukura denk geliyor. Haziran otuz gün. Temmuz tümseye denk geliyor. Temmuz otuz bir gün.
İkinci elimizi yanına getirdiğinde Ağustos'un da otuz bir gün olduğunu görüyoruz. Ağustos da otuz bir gün. Eylül çukura denk geliyor. Eylül otuz gün. Ekim tümseye denk geliyor. Ekim otuz bir gün. Kasım çukura denk geliyor. Kasım otuz gün. Aralık tümseye denk geliyor. Aralık otuz bir gün. Çocuklar bu yöntemle çok rahat bir şekilde hangi ayın kaç gün çektiğini bulmuş olursunuz. Şimdi devam edelim. Doğa her mevsimde bir değişikliğe uğruyor. Sonbahar farklı, kış farklı, ilkbahar farklı, yaz farklı bir şekilde geçiyor. Ben sonbahardan başlamak istiyorum. Sonbahar, hemen yazalım. Sonbahar okulların açıldığı ayla başlar çocuklar. Okullar hangi ayda açılıyordu? Eylül'le. Sonbahar Eylül'le başlar. Sonbahar mevsiminde üç tane ay vardır. Eylül'le başlıyor dedik. Sırayla devam edelim. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım ayı bittikten sonra kış mevsimi başlar. Yine kış mevsiminde de üç tane ay vardır. Kasım'dan sonra sırayla devam ediyoruz. Aralık, Ocak, Şubat. Sonra devam ediyorum. Kış mevsiminden sonra ilkbahar gelir. Her taraf yeşillenir. Hayvanlar dışarıya çıkar. Ağaçlar çiçek açar. Evet, hemen yazalım ilkbahar mevsiminde. İlkbahar mevsiminde de yine üç tane ay vardır. Şubat'tan sonra devam ediyorum. Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayı bittikten sonra da yaz mevsimi başlar. Mayıs'tan sonra hangi ay geliyor? Haziran. Haziran'da okullar tatile girer. Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu şekilde devam eder. Yaz mevsimi bitince yine sonbahar başlar. Kış, ilkbahar, yaz. Mevsimleri sayarken ilkbahar yaz, sonbahar kış diye saymak daha kolay gelebilir size. İsterseniz öyle sayabilirsiniz. O zaman bir yılda dört mevsim vardır deriz. Bir yıl dört mevsimdir. Şimdi devam edelim. Peki her mevsimde kaç ay vardı? Her mevsim bir, iki, üç aydı.
Her mevsim üç aydır. Peki bir yılda kaç tane ay vardı çocuklar? Bir yılda on iki ay vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yılda on iki ay vardır. Onu da yazalım. Bir yıl on iki aydır. Evet çocuklar, şimdi öğrendiğimiz konularla alakalı alıştırmalar yapalım. Bir saat nokta nokta dakikadır. Bir saat kaç dakikaydı çocuklar? Bir saat altmış dakikaydı. Bir gün nokta nokta saat. Bir gün kaç saatti? Bir gün yirmi dört saatti. Bir hafta nokta nokta gündür. Bir haftada kaç gün vardı? Bir haftada yedi gün vardı. Bir ay nokta nokta haftadır. Bir ayı incelemiştik. Nisan ayını incelemiştik. Kaç hafta vardı çocuklar? Dört hafta. Bir ayda dört hafta vardır. Bir mevsim nokta nokta aydır. Her mevsimde üç ay vardır çocuklar. Bir yıl nokta nokta mevsimdir. Bir yılda dört mevsim vardır. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bir yıl dört mevsimdir. Bir yıl nokta nokta aydır. Bir yılda on iki ay vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yıl on iki aydır. Evet çocuklar, sizlerle birlikte zamanı ölçme konusunu bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.